Selam arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars bölümümüzden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte robot işgalini oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zorluk derecemiz ustaya kadar getirdim. Hemen şuradan rastgele bir takımla ilk maçımıza başlayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de videolarımıza like atıp eğer ki kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hemen şuradan ilk maçımıza başlayalım. Yanımıza Poco ve bir tane Colt geldi. Bakalım bu takımla ne yapabileceğiz. Yani biraz sakat bir şeye geldik ama bakalım. Neyse, bu takımla yani pek zor gibi olmaz gibi ama işte deneyeceğiz. Hemen şunlar ilk leveldekiler şey yiyor zaten hepsi. Tek yiyorlar ama sonrakiler bayağı zor arkadaşlar. Yani üç mermiye bile ölmüyorlar. Bakalım. Çok dağılmamamız lazım. İlk başlardakilerin canları az bak. Kardeşim onlar orada işte toplanıyor toplanıyor. Hepsi bir anda bir geliyor. Sonra biz ölüyoruz. Yapma yani böyle şeyler. Gelsin öbürünü de öldürelim. Diğer robot nerede? Tamam. Bunu da aldım arkadaşlar. Bakalım. Gelsin bizim en büyük boss'umuz. Ne yaptın kral? Şu mermilerini ölmememiz lazım. Kanka keşke bize de can yenilemesi ataydı. Şöyle bir ulti atacağım arkadaşlar. Arka tarafta kapsayacak şekilde. Robot ölmedi bu sefer. Ne yaptım be kral? Abi. Abi hataya bak ya. Keşke ölmeyecektim burada ama yapacak bir şey yok. Sanırsam kaybettik. Zaten zor da olmaz. Baksana adamlar altından şu. Bize daha iyi bir kadro lazım. Onun için hemen şuradan rastgele bir takım aramadan bakalım şansımıza kimler gelecek. Yoksa buradan yani rastgeleden olmuyor arkadaşlar. Bence de sen onu değiştir kardeşim. beş level, beş level bunlar. Bunlarla işimiz zor. Dur bakalım. Profilimiz savaşçı öneriden bakalım. Seçkin ya kardeşim, uzun menzil lazım bize. Yok arkadaşlar, bunlardan olmaz. Dur ben kendim bakayım, bir başka takıma daha gidelim. Bakalım max level'de şey lazım yani. Ya o gene aynı kişiler geldi. Evet, tekrardan aramaya bastım arkadaşlar. Gelirlerse başka takım onlarla oynayacağım. Gelmezse kendi başıma devam edeceğim. Bayağı zor denk geliyor. Kardeşim hep siz geliyorsunuz ya. Ama böyle olmaz ki.
Bunlarla olmaz arkadaşlar. Ben kendim devam edeceğim. Yoksa oyuncu gelmiyor. Oo. Yani iyi bir kadro geldi. Pam iyidir. Yani El Primo tank görevi görecek. Tamam kardeşim. Bizim takım okey, bu sefer alırız. Tamamız. Yani bu takım bayağı iyiye benziyor. Kanki çok açılmayın. Ha. Oo, var ya, iyi özelliği de var. Aldık gibi ama bakalım. Bak ben şu uzun menzillileri ben kendim hallederim. Siz şunları halledin, tamam. Geçtik sanırsam ya bu bölüm. Da işte bundan sonrakiler bayağı sakat olacak. Yani üst düzey takımlar lazım arkadaşlar. Bakalım. Ultisini oraya attı, güzel. Tamam, ilk bir orayı parçalasın. Sonra şu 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 bir tane daha ultiyi bir bastım. Hemen şuradan mermi çoğaltacağım. Direkt hiç beklemeyeceğim arkadaşlar. Aynen ya. Tamamdır, aldık, bu kadro bayağı iyi oldu. Hemen şuradan bir tane daha attım. Canımız fullensin. Şuradan mermi çoğaltmayı alacağım arkadaşlar. Yoksa olmuyor. El Primo hadi gel artık kanki, yoksa işler bayağı sakata gider diye. Birazcık bekleyeceğim. Bekleyeceğim, başka mermisi olan vursun. Hatta daha olmadı az bak sandığa şey yaptırsak olur yani. Daha bak sandığımızın da şeyi var. Canı var. Gelsin, ellemeyin, gelsin gelsin. Aldık arkadaşlar. Geçtik yani, ustayı da geçtik. Aynen böyle. Yani ustayı da geçtik. Helal olsun. Bakalım sonra neler var. Sandığımızı aldık arkadaşlar. Bir tane sandık geldi, onu açalım. Zaten hiçbir şey vermiyor. Hemen şuradan zorluk çılgında hadi bir el daha atalım bakalım. Eğer ki kadromuz iyi gelirse maçların genelini alıyoruz arkadaşlar. Yani iyi gibi sayılır. Bakalım nasıl olacak. Masa ben de kendim şey alacağım arkadaşlar. Penny'yi alabilirim. Çünkü Penny de bayağı iyi oluyor. Hem kendi sektirme özelliği ve artı havandan dolayı. Bakalım.
Yani rastgele takım iyi de geliyor. Bazen kötü de geliyor. İnşallah burayı da geçeceğiz. Bekliyorum. Bekleyelim arkadaşlar biraz. Onu da indirdik. Biraz topla aynen. Robot daha önemli. Şu robotu hemen hızlıca bitirmemiz lazım. Allah kardeşim o taşları açtığın için. Hemen şunu alalım hızlı hızlı bir şekilde. Hemen şuradan mermiyi çoğaltacağım arkadaşlar. Aldık sanırsam. Gene aldık, bu bölümü de geçeriz gibime geliyor. Hadi bakalım, bekliyoruz. Bekliyoruz altıncı dalgayı. Oradan geldi biri. Ben şunu ateş edeceğim. Tamam. Çok da mermi harcamayalım. Onu bırakıyorum. Şuna vuralım olabildiğince. Ultimi neye saklasa. Böyle toplu gelen yok. Hemen şuradan mermiyi çoğaltacağım. Bekleyelim biraz. Bekle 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 bekle. Şuna kanki şuna vuralım önce. El Primo da geldi. Hemen şuradan mermi çoğaltmak zorundayım. Tamam kanki hiç kimse ateş etmeyiz ona. Canım çok az arkadaşlar. Az sandığa isterseniz vursunlar. Aldık sanırsam. Hadi iki bir ve geçtik bu bölümü de. Evet arkadaşlar, bu bölümü de geçtik. Bayağı iyi oldu. Bölümlerin hepsini geçtik, tamamladık. Bize kaç puan daha verdi? yüz puan veriyormuş. Çok az veriyormuş. Robot işgali, savunma, zorluk. Aa, daha üst levele atlıyor artık bundan sonra. Arkadaşlar bir Çılgın ikiden tekrardan yeni bir maçla başlayalım arkadaşlar. Bakalım yeni erdiği kadro nasıl? Bir iki Colt ve bir tane de bit var bakalım. Bayağı bir etkili olacağımızı zannediyorum ben. Bakalım ne yapacağız. Boştan yere mermi harcamaya gerek yok. Yavaş yavaş sakin. Ona ona vursun. Ben şunu alacağım. Gereksiz mermi bastık bir tane daha. Şunu almıyordu sanırsam tekli mermiyle. Tamam. Not problema. Tamam kanki. Sakin sakin. Yavaş yavaş. At bir mermi desen. Kankim orada sen ne yapıyorsun? Ultini ataydın sen. Bize yardımcı olmaz mı ulti? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Biraz canım ve mermimin çoğalmasını bekleyeceğim.
Yani ulti onun için saklıyor iyi aslında ama bence gereksiz. Hemen sanırsam burayı da şöyle bir kadroyla geçeriz biz yani. Çılgın ikiyi de geçersek efsane olacak. Hem şuradan mermimi çoğaltmak zorundayım. Kanki ne yapıyorsun? Bekleyeceğim. Birazcık mermim de olsun. Hadi arkadaşlar yaparız biz. Yaparız. Hem şuradan tekrardan mermi çoğaltmaya kullanacağım. Şuraya doğru bir ulti atacağım. Bekleyin, birazcık canımın çoğalması lazım. altı saniye, beş saniye. Abi ölünecek yer miydi? Ah, aldık ama. Efsane oldu arkadaşlar. Gene tekrardan aldık bu maçta. Çılgın üçe kadar yükseldik. En çilen en yüksek robot işgal seviyesi çılgın iki. Bence arkadaşlar çok iyi yere kadar geldik. Şimdilik videomuz bitti arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Videolarımıza beğeni atıp kanalımıza da eğer abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi oyunlar.